Değerli kullanıcılarımız, teknik personellerimiz asansörlere yapmış olduğu onarım müdahalelerinde kullandıkları malzeme ile ilgili olarak bir onarım fişi hazırlarlar ve bunu asansör yetkilisine imzalattırırlar. Biz e, bu fişleri sisteme kaydetmek durumundayız ki hem gerekli kullanılmış olan malzeme stoktan düşsün hem de ilgili asansör borçlandırılsın bu malzemeler karşılığında. Bakım menüsüne gelip asansör işlemlerinden F dört kısa yol tuşuyla veya onarım fişi butonunu tıklayarak ilgili menüye ulaşabiliyoruz. Öncelikle asansörümüzü seçiyoruz. Umut Deniz sitesi dördüncü asansöre yapılmış bir onarımımız var. Onarım fişinden kontrol ediyorum hangi asansör olduğunu ve tamamen bütün kayıtları bu fişe göre girmek durumundayım. Onarım fişine geliyorum. Ekranı büyütebiliriz. Personelimizi seçiyoruz. Fişte yazan tarihi seçiyoruz. sekiz Mart iki bin on yedi tarihli bir fiş. Giriş saati on dört, çıkış saati on dört otuz olarak görünüyor. Fiş numarası altmış dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş. Kontrol ederek kaydediyorum. Formu imzalayan apartman yetkilisi Umut Deniz. Bakım esnasında yapılan onarım yazıyorum açıklama kısmına. Stoktan düşeceğim malzemenin hangi depodan olacağını seçiyorum. Ana depo çıkışlı bir malzeme. Eğer, e, kullanılan malzeme ile ilgili, yani onarım fişinin apartman yetkilisine S M S'e gitmesini istiyorsanız buradaki S M S gönder kutucuğunu tıklayarak S M S bilgisini hazırlayabilirsiniz. Buradan yine formatımızı hazırlıyoruz. Sayın, buradan kopyalayıp Kontrol bir, Kontrol V veya Paste tuşuyla buraya apartman yetkilisi gelecek. Örneğin Umut Deniz ise, e, apartman yetkilisi Sayın Umut Deniz. Tarihi üstüne geliyorum ve buraya tıklıyorum. Kontrol bir yapıyorum. Tarihinde yapılmış onarımımıza ait. Kullanılan malzeme bedeli Kontrol bir.
T L'dir yazıyoruz. Yapıyı kaydediyorum. Şimdi kullanılan malzememi seçeceğim. Malzeme seç ikonuna tıklayıp buradan malzemeyi arıyorum. Örneğin bir adet kilit kullanılmış. Ayrıca bir de yağ kullanılmış. üç litrelik yağ. Ve yeşil ikona bastığım anda toplam doksan beş T L olan borç ilgili asansörün borçhanesine yazıyor olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi doksan beş T L borçlandı ilgili asansör. Yine ana cariye geldiğimiz zaman da burada kullanılan malzemeleri, tarihleri, fiş numaraları ile birlikte görebilmekteyiz. Onarım fişi detaylarımız bu şekildedir. Teşekkür ediyoruz.